Tekrardan şöyle bir inişini çekelim. Gökak kuyruk erkek. Yeni yeni zıplamaya başladı. Aferin. F40 gibi geliyor bak. Dönme hıyar. Aferin. O nasıl bir geliş. Aferin sana. Açılıyor, açılıyor. İşte her şey sabır arkadaşlar. Sabır varsa kuş var diyorum her zaman. Biraz daha süresi var. 1-1,5 saat bu kuş havada. Nereden geldiğini bilemiyorsun maşallah. Açılıyor işte. Önce hava.